Merhabalar değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. İlklerin ve en yenilerin adresi Oto Dünyası'nda yine e, sizlerle birlikteyiz. Yine özel e, ve yeni araçlardan bir tanesi. Aslında birkaç ay oldu e, ülkemize satışına başlanalı. E, kış aylarından itibaren trafikte görmeye başladık yaklaşık beş altı aydır. Yeni Renault Captur iki bin on üçte ilk nesliyle tanışmıştık. Hatta e, Fethiye'de sanırsam lansmanına katılmıştım. iki bin on üçten beri ta yedi yıl olmuş. <laughs> yedi yıl sonra ikinci jenerasyonuyla ve bir hayli değişmiş ikinci nesil Captur'la artık biraz daha kadraja yaklaşmış, dolu e, teknolojik ve donanım özelliklerine sahip bir araçla karşınızdayız. E, Renault Mais Ankara'ya teşekkür ediyoruz. Renault Mais'e aynı zamanda yılın otomobili adaylarından bir tanesi Captur. Tabii bu ödülü kazanır mı kazanmaz mı? Şu an itibariyle çektiğimiz dönemde henüz adaylık statüsündeydi. Ona da başarılar dilerim. Şimdi bakalım, e, Captur dediğimiz gibi on bir santim bir önceki neslinden daha uzun olan bir araç artık. Yani daha e, kaslı, daha sportif ve daha iyi özelliklere sahip. E, bir önceki nesile hemen hemen hiçbir benzerliği de yok. E, İkon paket aracımız tabii dolu donanım özelliklerine sahip bir araç. İkon pakette olduğu zaman e, İkon paket e, üst paketi oluyor markanın ve e, birçok özelliği buradan alabiliyorsunuz. Şimdi tabii baktığımız zaman nedir ne değildir? E, bu araçta farklı motor seçenekleri var. bir sıfırlık T S I üç silindirli motor girişte yer alıyor ve e, buna baktığınız zaman açıkçası e, sadece manuel olarak alınabiliyor. E, bir üç e, şu anda kullandığımız iki versiyonu var. yüz otuz ve yüz elli beş beygirlik. Biz şu anda yüz otuz beygir, e, iki yüz kırk Newton metre tork olanını kullanıyoruz. E, bir de bunların e, dizel versiyonları var. bir beş dizel versiyonları. E, o
Dikkat! Kısmen kullanılabilen bir yol.
Evet, şu anda ma-, e, bize navigasyonumuz uyarıda bulundu. E, dizelde de iki tane e, motor seçeneğimiz, daha doğrusu e, tork ve güç seçeneğimiz mevcut. Tabii e, Renault Captur özellikleri bakımından gerçekten e, gelişmiş bir araç. B segmentinde B S U V crossover diye nitelendiriyoruz biz B S U V'leri. Crossover segmentinde bir araç ve tabii e, yine baktığımız zaman e, aracın özelliklerine e, birçok şeyi size vaat ediyor. İşte multisense e, sürüş opsiyonları var araçta. E, bu da buna göre aracı e, Buna göre aracı konfigüre edebiliyorsunuz. Onun dışında işte kör nokta, şerit takip asistanı, e, çarpışma önleyici sistem gibi özellikler araçta sunulmuş durumda. E, çok güzel bir ekranımız var. Ekstra olarak dokuz inçlik alabiliyorsunuz ama yedi inçlik olanı da e, mevcut. E, yine sürücü bilgi ekranı tamamen dijital olarak düşünülmüş. Gerçekten yapı ve e, kalite karakter olarak e, üst sınıf bir araç. Her ne kadar orta segmentte yer alsa da Renault Captur sürücüsünü yormayan ve e, güzel özellikler vaat eden bir araç olarak ön plana çıkıyor değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Dıştan başlayalım anlatmaya dilerseniz. Şimdi aracın ön profile baktığınız zaman zaten o e, C formlu farlar hemen e, kardeşi Clio'daki gibi gelişmiş bir Clio da diyebiliriz aynı zamanda aracı. Aslında bu daha doğru bir tabir olur. Yerden yüksek bir Clio diyebiliriz. Bu noktada bizleri karşılıyor. Arka grupta bu e, ters C formunu, bumerangı iyice net bir şekilde zaten görüyoruz, gözlemliyoruz. E, Captur'da arkası ön tarafa göre daha bence e, güzel dizayn edilmiş, daha sportif duran bir araç bu noktada e, Renault Captur değerli takipçilerimiz. E, öndeki far grubu tabi giriş paketinden itibaren e, Joy Touch ve Icon üç paket olarak nitelendiriyoruz dediğim gibi. Joy, Joy en boş modeli. Joy'da bile L E D farlar alınabiliyor. Bu bir avantaj. Ee, arka ön grupta yine panjur altında e, en alt kısımda e, yerden yüksek yapıya, yani crossover yapıya katkı sağlayacak şekilde aracın bu görünüşüne katkı sağlamak amacıyla ekstra çıtalar yerleştirilmiş. Yine yan taraflarda aracın lastik üstlerinde e, o korumak alanlarını görüyorsunuz, gözlemliyoruz. Lastik üzerinde bumperları görüyoruz. Yine e, yan profilden baktığımız zaman kapı altlarındaki eşiklerdeki e, koruyucu alanlar yine gözlerden kaçmıyor. Arka tarafta tabii e, bagaj kapağı heybetli ama bu segmentte elektrikli açma kapanma olmadığı için biraz bagaj kapağı ağır. Dikkat etmek lazım. E, ama e, kozmetik açısından görünümü oldukça güzel. Yine önemli artılarından, avantajlarından bir tanesi e, Bizim aracımızda var e, full ekstra olarak panoramik sunroof cam tavan e, ekstra olarak alınıyor. Bunun hani tam bilmiyorum ama on on beş bin lira civarında zannedersem e, değişkenlik gösteren bir ücreti var. O noktada e, ekstra olarak alabiliyorsunuz. E, bu da e, bu araç için özellikle bence çok büyük artı. Yoksa cam tavansız içerisi daha karanlık gözüküyor. Full paketi, ikon pakette olduğumuzu söyleyelim. Bazı özellikler eklenip çıkartılabiliyor tamamen e, sürüş özellikleri açısından. Onu da tekrar belirtelim. Şimdi tabii çift kavrama E T C şanzıman var. Ama vites topuzumuz o eski, biraz e, kaba diyeceğim ama bir önceki nesilde gerçekten hani ben çok beğenmiyordum. Şimdi e, e-shift denilen daha kibar e, ve uçakların e, o hızlanma ünitelerini sağlayan kola benzeyen daha güzel krom çıtayla desteklenmiş e-shift e, vites ünitemiz var. E, benim en çok bu araçta sevdiğim noktalardan, özelliklerden bir tanesi olduğunu söylemek istiyorum. Bu ünitenin e, gerçekten hem ele oturuyor hem aracın orta konsolunda e, herhangi bir fazlalığa ya da kötü görüntüye mahal vermiyor e, ve göze de hoş geliyor açıkçası bu anlamda. E, ben beğendiğimi söylemek istiyorum bu yeni vites kombinasyonunu. E, bunun dışında tabii e, dediğim gibi çift kavrama, yani daha önce kullandığımız, bildiğimiz bir e, şanzıman kolay tepkime veriyor. E, kolay kullanımda, zor değil, e, dayanıklı bir şanzıman. Hemen e, altındaki park freni değil, elektrikli alt freni ve e, elektrikli park frenimiz ve auto hold alt bardaklıkların önünde yer alıyor. Onun hemen bilgisini verelim ki bazen kafa karışıklığı olabilir. Ee, böyle durumlarda insanlar yeni araçlarını aldığı zaman ilk anda bu tip kafa karışıklıkları yaşanabiliyor. Orta alanda multimedya ekranımızın altında hemen e, tuşlarımız var. İşte flaşör tuşumuz, kapı açıp kapamamız, e, yine destek ünitemiz, kamera sistemi, park asistanı gibi gibi. E, auto hold özelliğini, daha doğrusu dur kalklarda e, aracın motorunu durdurup kaldıran, e, çalıştıran ünitenin iptal tuşu var. E, kapımızın hemen yanında sürücünün solunda şerit takip asistanının devreden çıkartılması, far yükseklik ayarları ve e, ekran ışıklarının e, Parlaklık ayarlarının düğmesi var. Şimdi iç mekana geldik, başladık. İç mekana dediğim gibi multimedya ekrana değinmiştim. Multimedya ekran e, kullanımı kolay ama biraz tepkimeleri Volvo'daki gibi hızlı değil. Birazdan e, size göstereceğim bunu da. Şimdi e, mesela şurada bir yerde bir duralım. Ben size onu da göstereyim. Şimdi açma kapamamız bu noktada. Ekran bekletme, bekleme konumu diyoruz. Hayır. Burada navigasyonumuz var. En sevdiğim noktalardan bir tanesi navigasyonun gene standart olması. Telefon menüsü. Burada cihazlar eklenebiliyor. Ee, radyo menüsü. Buradan manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Veya şurada gördüğünüz sağ tarafta da ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradan sesi yükseltip, ben Renault'un bu <laughs> ayarına biraz alışamayanlardanım. Her arabanın farklı bir özelliği var. Tabii bizim için de kolay değil. Ya da işte mod tuşları. Görüyor musunuz? Değiştiriyoruz liste şeklinde. Bu tab alabilirsiniz. Şimdi sesimizi kısalım. Yine menümüze gelelim. Veya ıslak mendilimizi buraya koyabiliriz. Dediğim gibi park freni auto hold, ee, frende tutma özelliği, yani devre dışı, frene basmazsanız çalışır. Bu şekilde bakın, auto hold'dan devreden çıkarttım, araba gidiyor. Frene bastım. Auto hold'u aldım. Ayağımı çektim. Aracım duruyor. Yokuşta aracınızı bekletmek için ideal. Karartmalı iç dikiz aynamız, aydınlatmalarımız bu şekilde. Perdemiz elektrikli değil. Avantaj mıdır, dezavantaj mıdır diyeceksiniz. Ee, yani onu bilemem. Keşke o elektrikli <laughs> olsa mıydı? Yarım veya tam boydan boya panoramik değil ama sunroofumuz yeterli. Bu kademe tuşu güzel. Bakın yani artılarını ve dezavantajlarını şimdi konuşalım rahatlıkla. Böyle bir özellik var. Burası manuel. Yani tartışılır. Böyle havalandırma menfezi şeklinde açıyorsunuz. Böyle komple kapatıyorsunuz. Artık S O S yerli simlerle beraber acil durumlarda otomatik olarak aramaya izin veriyor. Onu da belirtelim. Bu da e, diğer bilgilerden bir tanesi olsun. Evet, MySense tuşumuz, e, menümüz. Burada Sport, Eco, Eco olarak aldık.
Evet, geri kameramız üç yüz altmış derece kamera e, araçta bulunuyor üst pakette. Bu şekilde geri vites kameramızı veya diğer yönlere de e, bakma imkanı bize sunuyor. Bakın bu şekilde sağımız, solumuz, genel etrafımızı görebiliyoruz. Bunun ayarlarını yapabiliyoruz. Tabii her yöne bakmak esas değerli takipçilerimiz. üç yüz altmış kamera sisteminde bu şekilde güvenli şekilde geri geri gidip gelebiliyorsunuz. Boş hemen almıyor. Biraz beklemeniz lazım. Evet. Park frenimiz bu şekilde. Drive'a aldık. Auto hold tuşumuz burada. Burada geniş bir alanımız var. Havalandırmalı değil ama gözlemleyebildiğim kadarıyla. Şimdi iç alanda üç kademe var. Ee, tabii çeşitli renklerle bu aracı satın alabiliyorsunuz. Dış renkleriyle olsun. Tavan renkleri, üç çeşit tavan rengi var. Ya da kendi rengiyle alabilirsiniz. Ee, sekiz çeşit rengi var. Ee, bu anlamda kişileştirilebilen renk seçenekleri var. İç alanda da üstte kaliteli plastik, Hemen havalandırma menfezlerini saran piyano black kaplama. Hemen altında da yine ee, burada krem renkle, açık gri ya da beyaz diyebileceğimiz renkle harmanlanmış güzel bir renk uyumumuz var. Start stop tuşumuz burada. Yine aracın anahtarını koyabilmek için anahtarlık alanımız burası. Ben cebimde taşımayı tercih ediyorum. Aracın arka tarafındayım. Yeni Captur'da arka taraf da gayet iyi. Şimdi dört yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmimiz var. Ee, bunu beş yüz e, litrenin üzerine çıkarabiliyorsunuz. Burada bir bakın alanımız var. Bunu heh, şu şekilde bakın. Öne geriye alarak arka koltuk alanından kısarak bagajı genişletme imkanına sahipsiniz. Normal arka koltuk pozisyonunda e, arka diz mesafesi yeterli. bir yetmiş beş boyundayım. Oturma pozisyonum iyi. Dört parmaklı bir baş mesafem. Biraz sürüş pozisyonuma göre e, diz mesafemde sıkıntı olabilir. Arka tarafında sert ve e, sert plastik olduğunu söyleyelim. iki üç parmaklık bir alanım var. Arkadaki e, kapı içi ceplerin biraz dar olduğunu eleştirel olarak söyleyebilirim. Burada havalandırma menfezimiz var. Çift taraflı iki tane U S B çıkışımız ve bir yine e, çakmak çıkışımız mevcut. E, şaft yükseltimiz çok fazla olmamakla beraber ortadaki e, sünger biraz yüksek ve bir dezavantaj burada herhangi bir kolçak ya da bardaklık alanı Captur'da sunulmamış. İşte dört yüz yirmi iki litrelik bagaj bu şekilde. Bunun e, kademesini, seviyesini buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bunu böyle göster. Az önce bahsettiğim yan alt kapı altı çıtalar bu şekilde. Lastikler elmas kesim biraz e, gösterişli ve iki yüz on beş elli beş on sekiz on sekiz inç alaşım jantlar var. Tabi bunlar araçta bir maliyet. Elmas kesim jantlar aracın görseline katkı sağlıyor ama fiyat olarak da bir maliyet olduğunu belirtmek istiyorum. Bu şekilde e, aracımız şöyle gösterelim. Önden nasıl duruyor dedik. O hani az önce size bahsettiğim alan vardı ya, ön tampon altındaki bu plastik korunak havalandırma menfezlerinin de hemen altında. Yine burada büyük Renault logosunu görüyoruz. Burada e, havalandırma alanları var. Hem kozmetik açıdan yapılmış, şık duruyor, hem de bir amacı var. E, ön lastiklerdeki e, havalandırmayı daha rahat sirküle ediyorlar. Böylelikle fren ısınması da e, bir anlamda daha rahatlıyor. Fiyat fayda olarak e, tabii üst paket ayrı ama Düşünülebilecek, alınabilecek araçlardan bir tanesi Renault Captur.